Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. M F Software Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tartışma forum sitelerinin kurucusuyum. Hatta üç bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serüvenimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise artık yaptığımız bu Netflix'in yani kayıt ve giriş sayfalarını tasarlamıştık bir önceki videoda biliyorsunuz. Burada yapacağımız işlemler ise buradaki şifreniz kısmı için bir e, burada şifre gizleme ve görüntüleme kısmını gerçekleştireceğiz dostlarım. Sözü daha fazla uzatmadan hemen bu işleme geçelim. Öncelikle bu giriş ve kayıt sayfalarında ne olur genelde? Şifreyi yazarsak mesela yan, yanlış mı yazdık, doğru mu yazdık, işte bunu görüntülemek için burada bir ikon olur, bir göz ikonu olur. Buradan işte bastığımızda mesela burada bu şekilde yazıyor ya. Bastığımızda buradaki secure kısmının aktif veya pasif olma işlemini gerçekleştirebiliriz. Keza aynı e, login kısmını da düzeltiyorum. Kayıt ol kısmını da aynı şekilde ol, olur yani. Şimdi bunu nasıl bir şekilde yapacağız? Hemen geliyoruz dostlarım buraya. Yazacağımız işlem şu. React büyük punt olmuş. React Native Vector Icons. Bunu yazıyoruz. Bakın buraya geldiğimizde Vector Icons falan diyor ya burada. N P M üzerinden açtığınızda bu kütüphane değil. Buradaki Ion Icons'u sileceksiniz. Ha zaten ben bunu açıklamalar kısmında vereceğim size. React Native Vector Icons'u buradan yazıyoruz. Bu başındaki at işareti de siliyoruz. Hani kütüphanemiz bu. Burada ne yapabiliriz? Mesela işte yani favorileri almak işlem için kalp yapabiliriz. Mesela buna ek olarak uygulamanın bilgilerine erişip uçak moduna alma, işte rating kısmı için. Buradaki ikonları kullanabiliriz. Mesela bildirimler için bunu kullanabiliriz. Şeklinde özetleyebiliriz. Şimdi bu projede de kullanılıyor mu? Genelde ikonlar bir mobil uygulama geliştirme sürecinde olmazsa olmazdır neredeyse. Her şeyde bir ikon kullanıyoruz. Mesela işte kaydol kısmında, şifremi unuttuğum kısmında bir tane bir anahtar falan koyduğumuzda bu da bir ikon olarak geçiyor. Zaten siz daha iyi biliyorsunuz. Bunu buradan geldiğimizde burada ne, ne diyor bize? Kurulumunda bunu N P M install save react native vector icons'u al diyor. Kopyaladım ben bunu. Şimdi proje klasörümün içerisindeyim. Sudo diyorum. Sudo N P M install save react native vector icons. Bastım ben buna. Şifremi de giriyorum. Şifremi de girdikten sonrasında işte dostlarım burada kurulumu gerçekleştirdim. Tamam mı? Değil. Neden değil? Şimdi iOS ve Android için farklı ayarlamalar var. iOS'u atlıyorum ben şu an, hani herkesin elinde MacBook olmadığı için ve yani iOS kısmı biraz daha meşakkatli olduğu için videoyu gereksiz uzatması için. Yani ben kendi uygulamamı geliştirirken bile önce Android'de geliştiririm. Daha sonra eğer iOS gerekliyse iOS'da bu şekilde ayarlamalar yaparım. Şimdi iOS atlıyorum. Android kısmında diyor ki buradaki şu dosyayı, bakın şu alttaki değil, şuradaki dosyayı Android App Build Gradle içerisine at diyor. Yani Android App Build Gradle içerisinde en aşağıya bunu koyacağız. Bunu kopyaladım dostlarım buradan.
Kopyalaya bastım. Daha sonra Android app build Gradle. Bakın buradaki dosya. Yani Android build Gradle değil. Yani şuradaki dosya değil. App'in içerisine gireceksiniz. Oradaki build Gradle içerisine. Geldim dostlarım. Bakın burada zaten Apply from diye bir şey tanımlamış kendisi. React Native'in işte bu community paketini. Biz bunun altına geliyoruz. Bunu yapıştırdık. Tamam mı? Tamam. Daha sonra bizim terminalimiz içerisinden şunu yazıyoruz. Sudo npm run android. Yani tekrardan bu projeyi de başlat diyoruz. Bu neden bu şekilde olmadı? Aynen bu şekilde. Tamam. N P M yazmışız N P M yerine. Şimdi ben bunu bu şekilde başlattığımda dostlarım kuruluma geçti. Kuruluma geçti. Tamam. Paketlerimiz kuruldu. Şimdi ben buradaki şifreniz kısmı için buraya bir ikon koyacağım. Login kısmı için değil mi? Aynen login kısmındayız şu an. Login kısmındaki işlem için bir ayar yazalım buraya. Login dedim. Benim buradaki e, password area'm neydi tipi? Flex Direction Row. Çok iyi. Ve benim buradaki input style'ım neydi? Flex bir. Ama input style işte burada bir işi bozuyor mu? Yok, bozmuyor. Tamam, herhangi bir şekilde sıkıntım yok. Ben buraya geliyorum dostlarım. Burada peki hani siz şunu soracaksınız. Biz buradaki ikon paketini kurduk. Buradaki ikonları nasıl bir şekilde bulacağız? Hemen geliyoruz dostlarım. Yeni bir sekme açıyoruz. React Native Vector Icons tekrar yazıyoruz. Bakın burada Obladder diye bir şey var. Obladder GitHub nokta i o. Buraya bastığımızda bu kütüphanenin kullandığı bütün ikonları burada görebiliriz. Mesela ben şunu kullanabiliyorum. E'ye yazdım. Ee, buradaki Ion Icons benim hoşuma gider. Genelde projelerimde bu Ion Icons falan sıklıkla tercih ederim. Şimdi şifreyi gösterme ve şifreyi gizleme için bu iki ikon benim için işime yarar. Geliyorum dostlarım buraya. Yapacağımız olay tamamen şu. Ion Icons diye yazdım. Buradan name'i e, off, e, daha sonra size'ı yirmi olsun. Color, bu neden bu şekilde oldu? Şunu alacağız, tamam. Color'ında geliyorum. C C C yazıyorum. Bakın sıkıntısız bir şekilde buraya geldi. Tamam, oraya geldi ama ben bunu ortalamak istiyorum. Bunu hemen nasıl yapıyorum? Password area'ya geldim. Align items. Center diyorum. Ve bu ortalanmış oldu. Biraz da e, sağ taraftan bir boşluk verecek olursam Ion Icons'a geldim. Style diyorum.
Ve buradan styles icon diye bir şey açarsam. Buraya geldiğimde icon style mıydı? Icon style yazalım şu şekilde. Icon style diyorum. Padding right yirmi desem. Tabi burada virgül olmadığı için yirmi çok oldu. on desem ideal olacaktır. Aynen böyle. Şimdi ben bunu bu şekilde tanımladım. Bunu bir buton içerisine almam lazım. Touchable opacity text diye düzeltiyorum. Icon diye içine. Bu şekilde aldım. Bakın buradan tıklanabilir bir özellik verdim. Tamam, ben bu özelliği verdim ama benim buradaki şifreniz kısmını nasıl bir şekilde ayarlayıp ve buradaki ikonu e, basıldığında değişme işlemini ayarlayabilirim. Geliyorum dostlarım buraya. Constructor diye yazıyorum. Constructor props props this state. Buraya geldiğimizde yapacağımız olay nedir? Is secure. Bunu true yapıyorum. Yani başlangıçta buradaki güvenlik açık olsun. Daha sonra buraya geliyorum. Const is secure this state olarak ayarladım. Tabi buradaki this'in bir tanesini silersem tamam. Bunu da bu şekilde ayarladım. Tamam. Herhangi bir şekilde sıkıntım yok. Ben şimdi buraya gelip şunu yazacağım. Ee, password area'ya is secure yazarım. Daha sonrasında buraya gelip is secure ise e off, yani gözü kapat. Eğer değilse A, tamamdır. Daha sonra touchable opacity'ye geliyorum. On press diyorum. On press'ten de this set state is secure is secure diyorum. Yani burada aktifse pasif yap, pasifse aktif yap. Bir toggle mantığı çalıştırıyorum. Ben mesela buraya geldim. Yazıyorum gizli. Göze bastım. Bakın açık bir şekilde gösteriliyor. Yani ikon bu şekilde. İkon kurulumu ve kullanımı bu şekilde. Biz buna sadece bir touchable opacity verip bir dinamiklik kazandırmış olduk. Şimdi aynısını şey yapalım. Ee, register kısmını yapalım. Register'a geldim. Buradan login'i direkt açarsam. Login'deki şu yapıyı alıyorum dostlarım. Register içerisinde bunu yapıyorum. Şimdi bunu yaptım. Daha sonra login içerisindeki bu isSecure state yapısını aldım. Register içerisinde tekrar koydum. Yani uzun uzun yazmaya gerek yok. Bunu da yaptıktan sonrasında buradaki login içerisinde bakın şuradaki isSecure falan diye yapı var. Bunu şuradan, şuradan alıyorum. Ee, bunu da gelip buradaki şifreniz kısmına bunu bu şekilde yapıştırırsam ve buradaki password area içinde e, align item center dedim.
Ve bunu buna ek olarak mesela ne yapabiliriz? Icon style. Icon style'ı login'den almış. Biz bunu register'dan almasını istiyoruz. Ee, bunu geldiğimizde login style içerisinde bunu aldım. Register içerisindeki styles'ın içerisine bunu yapıştırdım. Register içerisinde buradan eriştiğimde bakıyorum. Register'ın styles'ını almış oluyor. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Kayıt ol kısmına geliyorum. Bakın buradan yazıyorum. Buna tekrar bastığımda tabii biz buraya yazmadık. Ee, buradan gelip is secure buradan yazarsam bakın kayıt ol kısmında da aynı şekilde yapmış olduk. Bastım buraya. Açık bir şekilde görüyorum. Giriş yap kısmına geldim. Burayı bu şekilde kapatırsam herhangi bir şeyde sıkıntım yok. Hatta dostlarım isterseniz şey yapalım. Kayıt ol kısmında bir form daha vardı ya. Hızlıca onu da oluşturalım diyorum. Ee, input style diyor. Password area. Ee, bunu da password confirmation yazalım. Confirmation. Buradan aldım. Password confirmation area olarak yaptım. Şifreniz tekrar yazalım bunu da. Ee, is secure'ın tekrar kopyalıyorum buradan. Is secure is confirm secure. Bunu buradan aldım. Buraya yapıştırdım. Ee, daha sonra is confirm secure'ı buradan aldım. Buraya yapıştırdım. Buraya ve buraya. Sıkıntım yok. Mesela ben buradan gelip bunu yazdığımda ve buna gelip bunu yazdığımda bakın bunu açtığımda bu açık oluyor. Bunu açtığımda bu açık oluyor. Yani kayıt kısmında zaten e, şifre ve şifre tekrar istediği için bunu bu şekilde ayarlamış olduk dostlarım. E, giriş yapa geldiğinizde ikonum sıkıntısız bir şekilde çalışıyor dostlar. Böyle buradan şöyle tamam silirsek tamamdır. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Buradan yenileyim hatta. Herhangi bir şekilde sıkıntımız olmadan uygulamamızı hem revize ettik hem de ikonları kurma işlemini gerçekleştirdik dostlarım. İşlem tamamen bu kadar dostlarım. Bu videoda sizlerle beraber projemize ikon kurmayı ve bunları nasıl bir şekilde kullanacağımızdan da kullanacağımızdan bahsettim. Kurulumu basit. Bu linki zaten ben açıklamalar kısmında vereceğim. Biraz karmaşık veya zor gelebilir ilk başlarda, yani şu kısımlar. Bunlara çok fazla takılmayın. Zaten ileride, ileriki zamanlarda mecbur bu şekilde paket kurulumları falan olacağı zamanlarda bunu sıklıkla göreceğiz. Herhangi bir şekilde kafanızı e, bunaltıp da işte zordur, nasıl yapacağız falan diye düşünceler içerisine girmeyin. Yani biraz karmaşık veya zor gelebilir. Öğrenme süreci hepimiz için doğaldır.
Bu kısımda sizden istediğim tek şey istikrarlı ve azimli olmalısınız, bolca da pratik yapmalısınız dostlarım. Bu dediklerimi hayat felsefenize yaptığınız sürece başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır. Video bu kadar dostlarım. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerde de mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.